O zaman hemen ikinci takımın modeli Yasemin gelsin. Ayna kapansın, Yasemin kendine baksın.
Kendimden korktum ya.
Dur, dur, dur. Önce, önce kendine bak. Sonra yorumlarını alacağız. Hemen şöyle vereyim.
Ay. Gerçekten kendimden korktum ya.
Önce bak, sonra yorumunu alacağız. Seni şöyle yanıma alayım hemen. Kendini nasıl buldun Yasemin diye sormak istiyorum. Asla ve kata şov saçı ve makyajın olduğunu unutmadan.
Ee, evet, üç gündür gerçekten beni çok mutsuz ettiler. Gerçeği söylemek gerekirse şov, saçı ve makyajı olarak gerçekten beğendim.
Hmm.
Ha?
Öpücüklerimi yolluyorum sana.
Yani gerçek, evet, değişik yaratıcılıklarını göstermişler gerçekten.
Değişik diyorsun.
Çok güzel olmuş. Çok şaşırdım kendimi aynada görünce. Gerçi bir an korktum ama.
Hı hı. Sarı kirpikler var hatta, değil mi?
Evet.
Çok değişik. Ne diyorsunuz?
Çok teşekkür ediyorum.
Turnayı gözünden vurdunuz mu bu sefer?
İnşallah umarız.
Özge Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Özür dilerim.
Söz hakkı bizdeydi ama.
Bence bugün e, Ponçik Evrim içindeki şeytanı çıkarmış. <laughs>
Sonuçta hiç arzu ettiğiniz şeyi sergilediniz.
Aslında tam olarak sergileyemedim. Ufak tefek e, hatalar vardı. Bana göre kendimce. Bu arada ben de söyleyeyim. Hayatımda ilk kez yirmi ikinci yılım bu arada. Bu, bu seneyle beraber ilk defa bir şov saçı yaptım. E, ve yaratıcılığımı konuşturduğumu düşünüyorum. Bunlar da normalde hazır e, şeytan boynuzu kullanabilirdik. Taç şeklinde satılıyor. Biz onları kapya biberlerden yaptık. İçerisine de folyo koyduk. Tamamen emek ve yaratıcılık var burada.
Biber şov.
Evet. <laughs> Aynen.
Yani hazır olsun istemedik. Biber içine doldurarak, dolma biber.
Umarım bugün modelimizi mutlu edebildiysek de
Biberlerin içi mi dolu?
Evet, folyo ile doldurduk içini.
folyo.
Vay, evet.
Pirinç yok içinde.
Sağlam durması adına, yoksa tutmaz zaten
Ha.
Evet.
biberler.
Çok teşekkür ediyoruz size de beğendiğiniz için ve sizi mutlu ettiysek ne mutlu bize.
Evet, şov saçı ve so- e, şov makyajı olarak gerçekten güzel bir yaratıcılık
Teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz.
Teşekkür
Teşekkür ediyorum.
çıkartmışsınız.
ederiz, sağ olun.
Yıldızınızın sizin de barışmasına sevindim. Nasıl buldunuz?
Şimdi e, şov saçı, bu, bu saç şov saçı değil. Bakın arkadaşlar, ben yıllardır bu işin içindeyim. Çok şov saçı gördüm. Şimdi arkadaşım şov saçına benziyor. Yüksek fanteziye girmiş. Şimdi hayır hayır.
Bu ne saçı, gelin başı mı Ramazan?
Şimdi zaten onu soracağım sana. Tamam mı? Şimdi kaldırdın. Kalkmadı saç. İndirdin. Tamam, zaten bir tel koydun belli, bir şey koydun belli. Pırasa koyacak halin yok şimdi. Şimdi taramada çok şeyler var. Şimdi burada elinden geldiği kadar pürüzsüz taramaya çalışmış. Bir hayalim vardır mutlaka. Ee, ben arkadaşa dedim ki Deniz'e sen devam et çalışma ama sen girme. Şov olayı farklı bir şey.
Kıskandın değil mi yaptığım saçı?
Ya şimdi ele- eleştiri yapıyorum.
Kıskandın.
Yani ben bak şimdi önün uyumu, verdiğim mesaj çok güzel.
Gerçekten eleştiri yapıyorsun ama yani hiç boş eleştiri yapıyorsun.
Arkayı berbat etmişsin. Arkadaki olay, anladın mı? Çok karma karışık, aşırı.
Şov, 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 şov saçı.
Şöyle bir etrafına dönebilir misin Yasemin? Sana zahmet.
Şov saçı.
Ya şimdi bak çıkmayayım.
Düzgün bir temiz bir tarama mı bekliyordun? Gelin başı mı yapıyoruz ya?
Hayır hayır şov ya tabii ki önemli. Bak orada da var. Bak dönün şöyle. Bak şimdi. Bu hayır, dokunmuyor, tamam, gerek yok zaten.
Sakın dokunma. Sakın uzaktan.
Düşer mi biberler? Bak şu olay, tamam mı? Tamam. Yapmaya çalıştığın şey güzel. Hayal etmek güzel, yapmak apayrı bir şey. Şimdi
Bir şey değil mi? Şu anda seni izleyenler öyle bir gülüyorlar ki sana.
Ne saçı pek şov saçı değilse bu?
bu hiçbir şey değil.
Gelin başı, gelin başı.
Bu şov saçı diye böyle bir şey ben şov hayatımda veya gittiğim hiçbir şeyde görmedim böyle bir şey. Buna benzeyen bile görmedim.
İşte ilk defa ben yaptım zaten.
Hayır. Hayal gücün güzel ama temiz tarayabilirdin.
Görmedim diyorsun ya.
Oraya hani bak oraya krepeyi atıp spreyi basmak.
Yapamazsın da göremezsin de çünkü ilk defa ben yaptım ben. Sen biberli bir saç gördün mü? Kafada biber gördün mü hiç hayatında?
Bak bak başlangıç güzel diyorum.
Ramazan, o zaman şey diyebilirsin.
Bak başlangıç güzel diyorum.
Bükemediğin eli öpeceksin Ramazan.
Arkayı ya bak, e, bak eleştiri, saygılı olur musun? Eleştiri yapıyorum. Bak.
Boş eleştiri yapıyorsun ama.
Yüksek fantazi ve fantazi. Ben fantazi girdim. Yüksek fantazi zaten siz girmeye çalıştınız. O yüzden ben farklı olsun dedim. Şimdi şov saçı değil bu. Arkayı biraz daha, tamam mı? Detaylı güzel toplasaydım, bir model havayı verseydin tamam diyecektim. Ama arka çarşamba pazarı.
Şimdi şov saçı değil diyorsun ya.
Ben gördüğüm için diyorum.
Şimdi hani şöyle diyebilirsin. Yani şov saçı e, görüntüsü var ama hani şurada bozukluk var, orantısızlık var. İşte
Çok var.
Ama şovda
burası
Çok var.
orantısızlık falan görülür mü ya?
Şimdi önden iyi başlamış.
hani öyle dersin ama bu şov saçıdır. Ama ha, eksiği vardır, hatası vardır. Aynı şekilde makyajın da öyle, o ayrı ama bu şov saçıdır.
Bana buna benzeyen bir tane şey bulun ya. Model bulun Allah aşkına.
Yok zaten ilk defa ben yaptım bunu. Türkiye'de ilk defa ben yaptım. Kafaya biberi ben yaptım.
Şimdi bir şeyi bilmiyorsun, öğren.
Bak bir şey bilmiyorsan öğreneceksin.
Çok ya şey yani e, saygısızlık da etmek istemiyorum. Yani bir şey gerçekten çok boş konuşuyorsun.
Hayır hayır bak.
Ciddi söylüyorum.
Ya eleştiri yapmayayım mı şimdi?
Gerçekten.
Ben gördüğümü inceliyorum. Bak oraya farklı tamam. Temiz toplamaya çalışmış.
Ama o senin kendi fikrin. Sen şu an kendi fikrini söylüyorsun ama böyle bir böyle bir şov saçı yok diyemezsin.
Tamam da boş konuşuyorsun demesi yanlış bir kere.
Çünkü bu tarz saçlar çok yapıldı.
Yok ya bana gösterir misin? Bana yarın gösterin ne olur.
Ya ben şu an sana onu bulamam, sana onu ispatlayamam da sen bu işin içindeysen zaten bunları görmüşsündür.
Niye? İşte onu diyorum yani.
Bu tarz saçlar çok yapıldı. Çok yapıldı Ramazan.
Ya saçlar yapıldı ama bu,
Defilelerde yapıldı, şovlarda yapıldı, yerel yarışmalarda yapıldı. Lütfen ya.
böyle mi yapıldı?
Ya bu konsepte yapıldı.
Ya burası bir yarışma bakın. Bu
Bu
Benim merak
yarışma.
konsepte yapıldı.
ettiğim şu, yani teknik olarak bir sıkıntı mı var? Yani bu şov saçı dediğin şey hayal gücüne dayalıdır. Burada şov olmadığını iddia ettiğimiz şey tam olarak nedir merak ettim ben.
Özge Hanım iyi başlamış.
Hayal gücü değil de ne bu?
Saçın düşmüş olması mı? Arzu ettiği şeyi tamamen yapamaması mı?
Hayır çok karışık.
O başka bir şey.
Arka arka çarşamba pazarı yani detay yok. Hiçbir şey yapamamış. Yani hadi bir burgulu yaparsın tamam. Diyeceğim ki yatay yapar tamam. Yani bir şey bulamıyorum. Şimdi oraya basmış krepeyi. Şimdi böyle havada durması bir şey değiştirmez.
Sen, sen normal bir saçı şu şekilde uç tarafını havada tutturabilir misin?
Yaptım. Bakın havaya diktim havaya.
Tamam, anladık seni.
Anladınız mı?
Peki, peki.
Yaptım.
Yoksa tabii ki biz de zaten görüyoruz ama hani o kadar da gömme, hani değil, de, şov saçı deme değil.
Gömmüyorum. Hani bir, biraz bir şey yapsaydı arkayı. Arkayı önden güzel gözüküyor da arkayı dağıtmış.
Saadet?
Emeğine sağlık. Ya, hayal, gücü- hayal gücüne hayran kaldım canım. Çok beğendim. Ama ben bu konseptin eee şov makyajı olduğunu düşünmüyorum. Sanki Bayan Cadılar Bayramı'na gidiyormuş gibi hissettim ben.
O da bir şov makyajı.
Yo, o bir bayram.
Şov makyajlarında çok yapılıyor. Cadı makyajı, vampir makyajı, e, işte birçok makyajlar yapılıyor.
Yani ben hiçbir bu ekranda yo ben hiçbir şov makyajında bu kadar karmaşık bir makyaj ya- görmedim.
Ben siz nerede yaşıyorsunuz? Vallahi bu mesleği nerede yapıyorsunuz? Çok merak ediyorum açıkçası.
Her yer eğer bak kırmızıyı boyamayıp da gerçekten o kıvrımları yapıp o alttaki farı sürseydin kırmızısız daha güzel olurdu. İnan bana bak.
Nasıl peki ben hayalimdeki bu görüntüyü nasıl çıkartacaktım şimdi senin keyfine göre yaparsam?
Neyi?
Ramazanlar denizleri tutuyor belli. Çok adaletsizce yorum yapıyorlar. Bence şu puanı tekrar gözden geçirmeliyiz.
Evet. Ben sana diyorum. Geri dönüşüm yok çünkü.
Hayalimdeki şu görüntüyü nasıl çıkartacaktım senin keyfine göre yaparsam?
Zaten Cadılar Bayramı'na gider gibi olmuş. Ab- Yani ne konsepti onu da bilmiyorum da.
Üst komşuları falan da çağıralım, onlardan da bir e, şey alalım o zaman.
Bir şey sorabilir miyim? Bu konseptin adı ne? Yani neye ne yani şu anda bize ne anlatıyorsunuz?
İçimizdeki şeytanı anlatıyoruz. Etrafımızdaki şeytanları, şeytanları anlatıyoruz.
İşte Cadılar Bayramı'na gider gibi olmuş işte. Aynısı olmuş yani. Bravo. Hayal gücünüze hayran kaldım.
Etrafımızdaki şeytanları anlatıyoruz.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.